Bu pazar genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Fatih Erbakan.
Neden?
Aile birliğimizi tek kurtaracak parti budur. İki parti de feminizme gayet büyük bir destek olmaktadır. Türkiye'nin aile yapısını yok ettikten sonra vatanımızı yok edecekler.
Sizce erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Kesinlikle var.
Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm tarihi nedir?
1880, 1938.
Çok teşekkürler. İyi günler. Teşekkür ederim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.